Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler, sağlık, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bağlarda ilk ilaçlama başladı. Bakırlı ilaç yapıyoruz şu anda. Mildiyö, ölü kol gibi hastalıklar için artık başlıyoruz. İlacımız Master Cop. Şöyle göstereyim. 400 litrelik ilaçlama makinemizde yapıyoruz ilaçlamayı. Turbojet memeler var arkada arkadaşlar. Böyle güzel oluyor. Gayet iyi püskürtüyor. İlacı da iyi alıyor. Dün <clears throat> köyümüze dolu yağdı. <clears throat> Bizim bağlarda bir şey yok ama diğer köy önündeki köye yakın bağlarda herhalde zarar varmış. Çünkü <clears throat> bayağı şiddetli bir dolu yağdı. Hemen kesildi, Allah'tan uzun sürmedi. Ben dolaştım sabah bağları. Herhangi bir zarar bir şey yok. Gayet iyi. Gidişat şu anda iyi gibi gözüküyor. Tabi dolu falan yağıyor, bilemiyoruz. Yine yağabilir. Ani hava sıcaklığı değişimleri oluyor. Ondan dolayı bu tür sıkıntılar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ilaçlamayı da. Kükürt atmıştık, kuru kükürt daha önce. Yaklaşık 3-4 gün önce. Şimdi de <clears throat> bakırlı ilaçlara başladık. Yarın bizim bağlar atacağız. Burası eşimin dayısının bağı. Bakalım hayırlısı. Gayet iyi, gelişim de iyi buranın da arkadaşlar. Bağın durumu da iyi gözüküyor maşallah. Bakımı da yerindeydi zaten. 4 dönüm kadar bir yer burası. Geçen gün gübre attık. Şurada kiraz bahçesi var bakın. Sebze, kiraz. Burada su bol arkadaşlar. Yukarıdan bir su geliyor şu dağlardan. Onun için sulama imkanı var. Buradaki bağ da sulanıyor. Sebzeler de sulanıyor. Yani o yönden iyi.
Şurası da bizim kayınçoyla eşimin cevizliği. Şurada. Bu yıl cevizler hep yandı. Ceviz yok. Yani meyveler pek yok arkadaşlar. Ya üzüm var, iyi doğmuş da cevizlerde herhalde bir dölleme falan sıkıntısı yaşanabilir diyorlar. Bakalım artık nasıl olacak, nasıl edecek göreceğiz. Zaman gösterecek bakalım. Hayırlısı. Gördüğünüz gibi bağda bu şekilde. Artık bayramdan sonra, Kurban Bayramı'ndan sonra eğer bir aksilik olmazsa, dolu molu herhangi bir şey yağmazsa yapraklar toplanmaya başlanacak gibi. Bakalım, görelim nasıl olacak, nasıl edecek. Artık hayırlısı arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler, hoşça kalın.